Değerli izleyiciler. Ricardinho. Delgado. İlk hücum şansını Beşiktaş kullanıyor İnönü Stadında. Cisse. Döndü geriye Gökhan Zan. İbrahim Toraman. Elin ayaklarında kaldı az önceki pozisyon. Serdar Özkan. Beşiktaş hücumu devam ediyor. Serdar'ın ortası. Bir kafa! Farklı dışarıya. Bobo. Bobo. Bobo'nun pası. Tello. Yaptı ortasını. Kafa! Kaleci Leoni. Cisse. Serdar. Topu kontrol etti Serdar. Yaptı ortasını. Delgado! Delgado! Matias Demir.